Hepinize iyi geceler. Piyasa inanılmaz derece hızlandı. Öyle ki özellikle Çin coinlerinde çok hızlı yükselişler gördüm. Günlük kapanıştan sonra Justin Coin'in 3 dakika içerisinde %25 yükseldiğine şahit oldum. Uzun süreden beri böyle bir piyasa görmemiştim. Madem piyasa çok hızlı, aniden çok hızlı kar edebiliyoruz madem. Yani bu kadar hızlı kar edilebilen bir dönemde varsayıyorum 2 aylık verimi 2 günde alabilmemiz lazım, değil mi? Yani bu dönemden çok iyi faydalanmamız lazım. Çünkü gerçekten son 7-8 aydan beri burnumuz çok sürtünmüştü. Bu yüzden özellikle VIP üyelerimizin kullandığı GRO komutunu kullanmaktan bahsedeceğim. Peki GRO komutu nedir? GRO komutu hangi coin gruplarına nakit girişi oluyor, bunu analiz etmemizi sağlıyor. İlk başta basit gelecek ama epey detaylı. Grup IO komutundan aklınıza gelsin. Şimdi bu komutu yazdım. Şimdi bu komutu yazdığımızla birlikte en fazla nakit girişi olanlar ilk en sırada olur. Bu piyasaya giren nakdin %24'ü Çin coinlerine oluyormuş. Şu an yani Çin coin trendi var. Sonrasında L1 coinlerine giriyor. Tron ekosistemi, meme coinlere ve Web3 Ethereum diye gidiyor. Buraya kadar tamam. Bunları anladınız. Diğer şey ise Çin coinlerine son 15 dakika içerisinde daha fazla yatırımcı giriyormuş. Yani yatırımcıların %51 almayı seçiyormuş. Bir saatlik zaman diliminde %51.9'u, 4 saatlik zaman diliminde %52.5'i ve 12 saatlik zaman diliminde %50.9'u ve günlükte %50.8'i almayı seçiyormuş. Yani %50'nin üzerinde olması alıcıların daha fazla olduğunu gösterir. Yani alış satış dengesi bakımından, alış satış üstünlüğü bakımından bize fikir verir. Peki bu alış satış dengesini hangi periyotlarda biz daha çok önemseriz? Net bir şekilde söyleyeyim, 12 saatlik ve günlük datalara bakmamız lazım. 12 saatlik şöyle yazıyorum ve günlük datanın 50'den yukarı olduğu coinler genelde trendtir. Biz buna bakarız. Dolayısıyla hemen bir eleme yaparsak ilk filtremizde Çin coinlerine günlük ve 12 saatlikte bir alış baskısı olduğunu söyleyebiliriz. Tron ekosistemi de şekilde. Yani L1'ler şu an bu konuma giremedi maalesef. Sonra meme coinlerde meme coinleri eliyorum. Web3 coinler elendi. Ethereum ekosistemi elendi. Depin coinleri tamamdır. DEX coinleri aynı şekilde, o da o şekilde. DeFi'ler de bu şekilde. Dolayısıyla bizim ilk kıstasımız olan 12 saatlik ve günlük alıcıların daha fazla olması bizim için önemli bir data. Peki diğer şey ise bakın burada nakit girişleri gücü var. Nakit giriş gücü ne demektir? Ortalama giren nakdin kaç katı kadar son periyotlarda nakit giriyor? Yani mesela Çin coinlerine ortalama giren nakdin 3.23 kat kadar nakit girişi oluyormuş. Dolayısıyla bu tarafa doğru halen göç devam ediyor. Peki Nakit girişleri birin altında olması ne demek? Buna artık göç olmuyor. Tam aksine nakit çıkışı olduğu anlamına gelebilir. Dolayısıyla biz bu şeylerde birin üzerinde, yani 1x'in üzerinde olan nakit gücü olanları seçmemiz lazım. Bunu sağlıyor mu Çin coinleri? Evet, sağlıyor. Yana bir tik koyduk. L1'ler birin üzerinde mi? Hayır. Tron ekosistemi birin üzerinde mi nakit gücü? Evet. Meme coinler birin üzerinde mi? Hayır. Web3 coinleri birin üzerinde mi? Evet. Ethereum ekosistemi birin üzerinde mi? Evet. Depin coinleri birin üzerinde mi? Evet. DEX'ler de aynı şekilde birin üzerinde. DeFi'ler de birin üzerinde. Peki bu listeye hangi coinler girdi? Hani ben burada alt sıralar çok girmeyeceğim. Çünkü orada nakit payları azalıyor. Çin coinleri trend olmuş. Ama Çin coinleri muhtemelen çok pahalıdır. Tron ekosistemi trend. Sonrasında Depinler ve DEX'ler, DeFi'ler. Buraya kadar tamam. Yani biz şu piyasada Çin coinleri, yani Çin pahalılık ve ucuzluk anlamında sonradan bir muhakeme koyacağım. Oradan bahsedeceğim. Ama şu an piyasada trend olan kategorilerin Çin coinleri, Tron ekosistemi, Depin, DEX'ler yani merkeziz borsalar ve merkeziz finans projeleri olduğunu anladık. Dolayısıyla ben şu karalamayı tekrar geçiyorum. Hangileri demiştim? Çin coinleri bizim şeydi ve Tron ekosistemi, Depinler, DEX'ler ve DeFi'ler. Bunlar bizim kategori şartlarımıza uyuyor. Sonrasında Çin coinlerine bakalım. Şimdi Çin coinlerine bakmamız için buradaki ada bakabiliriz. Buradaki adı başına iki nokta üste koyarsak bunun bir grup ismi olduğunu anlar Mikabot. Yani ben burada direkt işte varsayıyorum Çin yazarsam bunun Çin olduğunu algılardı coin olarak ama Çin diye bir coin yoktur. Ama ben bunun başına iki nokta üste koyup Çin diye yazarsam buradaki ismini aynen yazmam lazım. O zaman bana gösterir. Bakın burada Çin yazıyor. Ben de aynen bu şekilde yazdım. Ve burada bu grup içerisinde bu gruba giren nakdin tek başına %56'sı Tron'a giriyor. Diğer tarafta EOS ve Neo gibi coinlere giriyor. Burada uyuyan coinlerin de hangileri olduğunu çok rahatlıkla görebilirsiniz. Yani mesela şu coinlerin uyuduğunu söyleyebilirim. Şu coinler de canlı. Bu coinler arasında hangisi ucuz ise, hangileri daha yeni başlangıcı başladıysa ya da yükselmeye başladıysa o coinlere odaklanmak gerekiyor dostlar. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Özellikle 12 saatlik günlük datanın da iyi olmasına dikkat edin. Diğer tarafta ise Tron ekosistemine bakalım. Tron ekosisteminin de ismini TRX diye isimlendirmiştim. Ve buna baktığımızda Tron'dan sonra en fazla nakit giriş olan coin'in Justin olduğunu görüyoruz. Diğer tarafta ise Depin coin'leri vardı hatırlıyorsanız. Hemen şöyle bir Depin yazalım. Depin neydi?
Altyapı sunan yazılımlar, daha doğrusu blockchain projeleri gördüğüm kadarıyla IOTA halen trend olmaya devam etse 12 saatte tabi bozulma var. Sonrasında BTTC geliyor. Sanıyorum BTTC'de bir Tron ekosistemindeki bir coin'di. Merkeziyetsiz şekilde dosya saklama ve dağıtma olan projeydi. Böyle bir detay var. Diğer tarafta ise DEX projelerine bakalım. Ben DEX projelerini bu sıralar çok iyi buluyorum. Yüksek potansiyeller gerçekten. Baktığımda şöyle şu yukarı sıralamayı seçelim. Şu daire içerisinde hemen aldım. 12 saatlik ve günlük datanın düzgün olduğu hangi coin var? Uni var. Tamamdır. Cake yani PancakeSwap var ve Jup coin görüyorum. Yani bizim burada odaklanmamız gereken Uni, PancakeSwap, Ray ve Jup coin'dir. Bunu da söylemiş olayım. Şurada 4 tane tik olması lazım. Bunlar arasında tabii bazıları kısa vadede çok pahalıdır. Bazıları da kısa vadede halen ucuzdur. Ama bu coinlere odaklanmamızı söyleyebilirim. Çok rahatlıkla anlayabilirsiniz. Diğer tarafta ise DeFi coinleri var. DeFi coinleri de bakacaktık. Hemen burada iki nokta üste koyup DeFi yazdık ve ardından DeFi projelerine en fazla nakit girişi CRV tarafına varmış. Tabii burada ne yapıyorduk biz? Şunu yapıyorduk. 12 saatlik ve 24 saatlik datanın düzgün olduğu coinleri buluyorduk. Uni, AAVE, PancakeSwap, Ray, Jup coinler. Bu coinlere odaklanabilirsiniz. Yani şu liste. Gördünüz mü? Nasıl eliyoruz? Nasıl? Tabii bir de bunları kendi aralarında pahalılık skorunu karşılaştırırız. Ama şu ana kadar bu söylediklerim size yeterlidir dostlar. Lütfen aldığınız coin'in aşırı derece şişmesini göz ardı etmeyin. Yani en azından yolun başlangıcında olanlar, varsayıyorum bir tanesi günlükte %30 yükseldiyse diğeri %5, %10 yükselenle siz daha çok odaklanın. Çünkü o coin'de düzeltme olduğunda sizi çok terste bırakmaz ama %30, %50 yükselen bir coin adi bir geri çekilmeye %10 geri çekilebilir. Bunu da lütfen göz önünde bulundurun. Şu an bunu yaparken şu tasarımda aynı zamanda sağ taraflarına pahalılık skorunu koymamız gerektiğini düşünüyorum. Sanıyorum yarına yetiştiririm. Yarınki güncelleme ile birlikte buradaki rapora baktığımızda sağ taraflarının kısa vadeli pahalılık skorlarını görebilecek ve grafiklerine bakmadan hangisi ucuz kalmış, hangisi pahalı kalmış bunu tek bir gözle, çıplak gözle görebileceksiniz dostlar. Umarım bu bereketli, bu çok kazandıran piyasada bu çok etkili olan modülü kullanma konusunda kafanızda bir şeyler canlanmıştır, oturmuştur dostlar. Bu gece vakti bize bu videoyu çektiren piyasada Allah razı olsun desem, ne desem, minnettarız mı desem bilemiyorum ama güzel günlerin ortasında olduğumuzu söyleyebilirim. Kazancınız bol olsun, iyi geceler dilerim.